T V Malatya ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenlerimiz. Gündemin öne çıkan haber başlıklarıyla sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenlerimiz, ilimizde bir erkek kuaförüne pompalı tüfekle ateş açıldı. Olayda iş yerinin camları kırılırken saldırgan kayıplara karıştı.
Turgut Temelli Caddesi Kubilay Lisesi karşısında bulunan bir erkek kuaförüne gece yarısı kimliği belirsiz bir kişi tarafından pompalı tüfekle ateş açıldı. Saldırgan olay yerinden kaçarken mahalle sakinleri durumu hemen polise bildirdi. Kapalı olan iş yeri güvenlik çemberine alınırken saldırıda yaralanan olmadı. Polis ekipleri çevrede şüpheli şahıslar üzerinde araştırma yaparken iş yeri sahibi polise verdiği ifadesinde kimseyle bir husumetinin bulunmadığını belirtti. Olay yeri inceleme ekipleri pompalı tüfekli saldırının gerçekleştiği iş yerinde uzun süre delil araması yaptı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
AK Parti Malatya Milletvekili Mustafa Şahin, Ensar Vakfı Malatya Şubesi'ni ziyaret etti. Ensar Vakfı'nın çalışmalarını yakından takip ettiklerini ve bu çalışmalardan dolayı kendilerini kutladıklarını belirten Vekil Şahin, vakıf kültürünün çok önemli bir miras olduğuna dikkat çekti.
Yani bir tek şundan ısıtmışsanız yine iyi, şuna da iyi.
AK Parti Malatya Milletvekili Mustafa Şahin, Ensar Vakfı Malatya Şubesi'ni ziyaret etti. Milletvekili Mustafa Şahin'in ziyaretinden dolayı memnun olduklarını dile getiren Ensar Vakfı Malatya Şube Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Ahmet Küçük, Milletvekili Mustafa Şahin'in Ensar Vakfı Malatya Şubesi'nin açılışından beri kendilerine destek verdiğini ifade etti.
Mustafa Şahin Bey öteden beri, Ensar Vakfı'nın açıldığı ilk günden beri kendisini yanında gördüğümüz, bize desteğini veren ve bizim de saygı duyduğumuz, sevdiğimiz Malatya'mızın güzide bir milletvekili. Kendisine ve ekibine, arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Bu açıdan e, siyasilerle birlikte zaman zaman bu tür toplantılarımız, bu tür e, temaslarımız, düşünce alışverişlerimiz oluyordu. Biz bundan memnunuz elhamdülillah.
Ensar Vakfı'nın çalışmalarını yakından takip ettiklerini ve bu çalışmalarından dolayı kendilerini kutladıklarını belirten Mustafa Şahin ise vakıf kültürünün çok önemli bir miras olduğunu söyledi.
Tabii yakın bir tarihte kuruluşu gerçekleşen ve açılışında hep birlikte yapmış olduğumuz bu nadide vakıflarımızdan bir tanesi olan Ensar Vakfı'nın yapmış olduğu çalışmalarından dolayı ki yakından takip ediyoruz. Gerçekten sizleri kutluyoruz. Gerek başkanımızı ve ekibini. Özellikle e, bütün gençliğe vermiş oldukları güzel programlar, çalışmalar neticesinde bugün çağımızın gerçekten bir hastalığına dönüşmüş olan gençliğin böyle ruhsuz, köklerinden uzak, ne e, yaşantılarının neye yönelik olduğundan bir haber, boşlukta olan bir gençliğin oluşmaması için ciddi bir çalışmalar yapıyorlar. Böyle kültürel faaliyetler, gerekse barınma noktasındaki yapmış olduğumuz evler ve yurtlarla e, boşta kalan, en azından e, Kredi Yurtlar Kurumu'nun bu konuda yeterli kontenjanı olmayan bölgelerde en azından karınca kadarınca işte belli bir oranda insanlarımıza, gençlerimize, evlatlarımıza bu imkanları oluşturduğunuz için de ben bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. E, Vatanını, milletini, ülkesini ve insanlığı seven, hayatlarını bu uğra vakfeden gençlerimizin oluşmasına çaba sarf eden bu vakıflarımızın ayakta kalması için bizler de elimizden geleni yapıyoruz.
Paralel yapının vakıf kültürünü zedelediğini ve insanların iyi niyetini suistimal ettiğini kaydeden Şahin, P K K terör örgütünün fiziksel işgal ve çatışmanın yanında bölgedeki gençlerin zihinlerini işgal ettiğini ve kültürel değerleri tahrip ettiğini ifade etti.
Hiçbir zaman için vatandaşımızın kabul etmeyeceği sonuçları itibariyle o işte adına cemaat mı dersiniz, paralel yapı mı dersiniz, başka bir oluşum mu dersiniz? Yani milletimizin karşısına çıktıkları yüzle ama diğer taraftan belki üç boyutlu bir e, şeyden oluşum içerisinde insanlarımıza hep farklı taraflarını göstererek insanlarımızın himmetlerini, kurbanlarını, adaklarını, infaklarını, zekatlarını alarak bunları nerelere harcadıklarını ancak özellikle on yedi yirmi beş Aralık'tan sonraki asıl niyetlerini ortaya koyduklarını gördük. Ve ben bunların bir daha bu ülkede hayat bulmayacaklarını ümit ediyorum. Ben eminim bundan sonraki süreç içerisinde inşallah bir daha orada mazlumların kanının akmayacağı, şehitleri vermeyeceğimiz günlerin çok yakın olduğunu biliyoruz. Ondan sonraki süreç içerisinde tekrar o zihinsel işgallerin de bertaraf edilmesi için hükümetimizin ve sivil toplum örgütlerimizin işte burada bugün Ensar Vakfı'nın vakfımız dahil olmak üzere buna benzer bir takım vakıf ve kuruluşların, derneklerin inşallah üzerine düşeni yapacakları ümidindeyim ben.
Milliyetçi Hareket Partisi Malatya İl Başkanı Mehmet Erdem, Çevre Yolu Devlet Hastanesi, Kayısı ve Kerpiç evlerle ilgili açıklamalarda bulundu. Erdem, çevre yolunun on beş yirmi yıldır kentin gündeminde olmasına karşın yapımının yılan hikayesine döndürüldüğünü ifade etti.
M H P Malatya İl Başkanı Mehmet Erdem, çevre yolu, devlet hastanesi, kayısı ve kerpiç evlerle ilgili açıklamalarda bulundu. İktidar milletvekillerinin her seçim öncesi gündeme getirdiği ve on üç yıldır çözülemeyen sorunlara dikkat çeken Erdem, çevre yolunun on beş yirmi yıldır kentin gündeminde olmasına karşın yapımının yılan hikayesine döndürüldüğünü ifade etti.
Çevre yolu, tabii bu zamanda çevre yolu derken de yine Malatya'nın belli bölgelerinde bazı tüneller var, tünel çalışmaları var. Biten var, bitmeyen var. Bitenin henüz açılmayışının sebepleri var. Malumunuz bir ilin, bir beldenin, bir bölgenin kalkınması öncelikle ulaşım birinci derecede önemlidir. Öncelikle ulaşım. Ulaşım derken bulunmuş olduğumuz ilin konumunu da bilmemiz gerekir. Malatya öyle bir konumda ki dört yönü de gerçekten hepsinin birleştiği bir nokta konumundadır Malatya. Her seçim arefesinde de konuşulur. Nihayet bir karara varıldı gibi gözüküyor. Kuzey çevre yolu olarak adlandırıldı. Ama son zamanlarda böyle bir duymadık. Hatta bir yerel gazetede alternatif olarak Güney çevre yolu da konuşulmaya başlandı. Ya bu da şunu gösteriyor. <clears throat> Demek ki henüz yetkililer tam bir karar içerisinde değil.
Eski devlet hastanesi arazisinin atıl vaziyette bekletildiğini dile getiren Erdem, yeni devlet hastanesine de yapımının üzerinden birkaç yıl geçmeden tadilat yapılmasına dikkat çekti.
Malatya'da doğuya, Malatya'nın doğusuna bilhassa doğusuna hitap eden bir devlet hastanemiz vardı. Bir de batıda hizmet veren Beydava hastanemiz vardı. Bu iki hastanemizi kapatıp yeni bir hastane yapıldı. Ve güya da Malatya'nın işte ortasında iki tarafta faydalanabilir diye. Ama şu göz ardı edildi. Büyükşehir statüsü kazandıktan sonra Malatya'nın en büyük ilçesi Battalgazi ilçesi hastanesi yok. Arada iki yıl önce oldu açılış yapılalı. Her dönem bakıyorsunuz acilde bir tadilat var. Branda çekilmiş, bir tarafta hastane muayene ediliyor, bir tarafta inşaat devam ediyor. Tadilat devam ediyor.
Kayısının durumuna da değinen Erdem, Bülent Arınç'ın israfı önleseydik vatandaştan vergi bile almazdık sözlerini hatırlattı.
Her seçim arefesinde Kayısı mutlaka gündeme gelir. Kayısı şöyle yapılacak, böyle yapılacak. on üç yıldır kayısıcı arkadaşlarımız burada var. Allah'ını seversen ne yapıldı kayısı için? Kayısı için olumlu bir adım atıldı da biz mi görmüyoruz? Üretici mi görmüyor? Ticaret erbabı mı görmüyor? Bilemiyorum. Yani büyük bir şeyimizi karşılıyor kültür merkezi. Ama bahçesinde gelin görün ki bir şeyler yapıldı. Kerpiç evler. Bu kerpiç evlerin yapılış amacı ne? Malatya'nın turizmine mi faydası var? Malatya'nın tarihine mi faydası var?
Yeşilyurt Belediyesi ile AK Parti Malatya Gençlik Kolları Başkanlığı tarafından ortaklaşa organize edilerek tarihçi yazar Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil'in katılımıyla düzenlenen bin iki yüz doksan dokuz Osmanlı'nın Kurtuluş Ruhu konulu konferansa Malatyalılar büyük ilgi gösterdi.
Yeşilyurt Belediyesi ile AK Parti Malatya Gençlik Kolları Başkanlığı tarafından ortaklaşa organize edilerek tarihçi yazar Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil'in katılımıyla düzenlenen bin iki yüz doksan dokuz Osmanlı'nın Kuruluş Ruhu konulu konferansına Malatyalılar büyük ilgi gösterdi. Battalgazi Belediyesi Mehteran takımının gösterisinden sonra konferansın açılış konuşmasını yapan AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı Enis Aydoğan, Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil'i Malatya'da ağırlamaktan onur duyduklarını ifade etti.
Bizler Osmanlı ruhunu yaşayan gençler olarak atalarımızdan duyduğumuz onuru ve gururu, birlik olmayı ve dik duruşu bizimle birlikte gelecek nesillere aktaracağımızı, kendimize dava bildiğimizi özellikle belirtmek isterim. Kanla alınan ve kanla kurtarılan topraklarımızı tek bir Osmanlı vatandaşı kalana kadar müdafaa edeceğimizden de kimsenin şüphesinin olmamasını belirtmek isterim.
Konferansta Yeşilyurt Belediye Başkan Yardımcısı Haydar Şahin, yurt dışında bulunan Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat'ın selam ve saygılarını iletti.
Osmanlı'nın kuruluşu bizim için çok önemli ve hocamızı burada misafir etmenin onuru ve gururu içerisindeyiz. Osmanlı'yı anlamamız gerekiyor. Osmanlı'nın bir medeniyet olduğu, üç kıtaya hüküm sürdüğü, bu kıtalara adaleti, özgürlüğü götürdüğünü.
AK Parti İl Başkan Vekili Mahmut Öner Özer ve AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkan Vekili Abdülkerim Buğra Şimşek ise böylesine anlamlı bir organizasyonu tertip eden Yeşilyurt Belediyesi ve AK Parti Malatya Gençlik Kolları Başkanlığı'na teşekkür etti.
Bizler medeniyet davası güden bir partinin gençlik kollarıyız. Bizler kökleri çok sağlam, kadim bir medeniyete dayanan bir milletin gençliğiyiz. Tarihteki bütün savaşları, katliamları, göçleri şöyle avucumuzun içine bir alsak ve onu sıkı sıkıya sıksak bir tek damla düşer.
Tek bir damla. O damla hak ve batıl mücadelesidir.
Esas olan asr-ı saadet. Asr-ı saadeti yaşamak, o günleri tekrar e, teneffüs etmeyi çok canı gönülden arzu ediyoruz tüm millet olarak, tüm coğrafya olarak. Güzel bir örnek hayat olarak bize e, miras bıraktılar. Ne mutlu ki sizlerin gayretiyle tekrar Osmanlı ruhunu yaşamaya gayret eden devlet idarecilerimiz var.
Osmanlı İmparatorluğu üzerine çeşitli araştırmalar yapan ve yazdığı kitaplarla büyük bir hayran kitlesine sahip olan Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil, iki saate yakın süren konferansında Osmanlı İmparatorluğu'nun üç kıtaya nasıl hükmettiğini, yönetim, adalet, özgürlük anlayışını ve günümüz dünyasına bıraktığı miraslara kadar birçok konudaki düşüncelerini Malatyalılarla paylaştı.
Selim Han'ın o belgelerde neden davet edildiğini, neden ordusunun önünde Peygamberimizin yürüdüğünü iyi anlayalım. Bugünkü ilahiyatçılara da asla kapılmayalım. Zira tarihi tarihçiler, dini ilahiyatçılar eliyle yıktırıyorlar. Tertemiz, has, dört mezhebe bağlı ehli sünnet olan ve Osmanlılar anlatırken birinci vazifesi ehli sünneti en güzel bir şekilde koruyan, kollayan, bozulmaktan koruyan ve bize kadar tertemiz haliyle getiren o Osmanlı'yı sevemezler. Divanı Hümayun'a dahi başkanlık etmediğini ve kafes ardından izlediğini, alınan kararları onayladığını, onaylanmadığını bir daha görüşün dediğini bilmiyorlar mıydı?
Profesör Doktor Şimşirgil konferansın sonunda gelen sorulara da yanıt verdi. Konferansa katılan Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil'e plaket takdim edilirken Şimşirgil hayranlarıyla fotoğraf çektirip kitaplarını imzaladı.
Semerkant Vakfı Malatya Gönüllüleri Derneği Başkanı Ali Birgin ve Yönetim Kurulu üyeleri Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ı ziyaret etti. Ziyarette Battalgazi Belediyesi'nin hizmetleri ve Semerkant Vakfı Malatya Gönüllüleri Derneği'nin faaliyetleri konuşuldu.
Semerkant Vakfı Malatya Gönüllüleri Derneği Başkanı Ali Birgin ve Yönetim Kurulu üyeleri Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ı makamında ziyaret ederek bir süre görüştü. Burada konuşan Semerkant Vakfı Malatya Gönüllüleri Derneği Başkanı Ali Birgin, vakfın faaliyetleri hakkında bilgiler verdi.
Biz Semerkant Vakfı Malatya Gönüllüleri Derneği olarak ilimizde toplum yararına hayırlı hizmetler, faydalı faaliyetler icra etmekteyiz. Bugün de e, Sayın Başkanımızı ziyaret ederek Beraber birlikte ülke birliğine katkıda bulunmak amacıyla ve yine yerelde, mahallinde, ilimize ortak anlamda bir takım projelere destek sunmak amacıyla ve Sayın Başkanımızın da özellikle belediyecilik anlamında hem Türkiye'ye örnek model çalışmaların yanı sıra ve özellikle ilimize kazandırdığı hizmetleri de yakından takip ediyoruz. Kendisini takdir ediyoruz ve bu hizmetlerin devamını diliyoruz. Cenab-ı Hak muvaffak eylesin, eylesin diyoruz inşallah.
Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek sivil toplum kuruluşlarının önerilerini dikkate aldıklarını söyledi.
Biz belediye olarak sivil toplum kuruluşlarına özellikle katılımcı belediyecilik anlayışı kapsamı içerisinde önem verdiğimizi ve onların görüş ve önerilerinin bizim nezdimizde önem arz ettiğini ve yol haritamızın ve yön pusulamızın belirlenmesinde önemli rol oynayacağını ve oynadığını belirtmiştik. Bugün de Semerkant Vakfı Gönüllü Yönetim Kurulu arkadaşlarımızı burada görmekten ve onları burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Tabii bu ülke hepimizin, bu ülkemiz herkes kendi ölçüsü içerisinde gayret ve çaba gösterecek. Semerkant Vakfı'nın da çalışmalarını yakından takip ediyorum. Türkiye'mizin milli birlik beraberliğine göstermiş olduğu duyarlılık ve hassasiyet. Ben Semerkant Yönetim Kurulu, Vakfı Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Ne gerekiyorsa onu yapma noktasında belediye ve ekibimiz e, gayret göstermektedir. Ben tekrar burada Semerkant Vakfı'nın gönüllü yönetim kurulu üyelerini burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Kendilerine tekrar hoş geldiniz diyorum.
Büyükşehir Belediyesi tarafından kanal boyunda çevre düzenlemesi çalışmaları devam ediyor. Kanal boyunda yapılan çalışmaların yavaş ilerlediğini iddia eden esnaflar çalışmaların bir an önce bitirilmesi gerektiğini ifade ediyor.
Malatya Büyükşehir Belediyesi tarafından kanal boyunda çevre düzenlemesi çalışmaları devam ediyor. Yapılan çalışmaların yavaş ilerlediğini belirten esnaf, çalışmaların bir an önce bitmesi gerektiğini ifade etti.
Kardeş, problem çok. Yetkililer de şaşırmış, biz de şaşırmışız. Birinci madde, şurası beton yapıldı, altyapısı hazırlandı. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Ee, belediyemizin kent trafik müdürlüğü burayı trafiğe kapattı. Dubalar dikti. Öncelikle ben vatandaşa söyleyeceğim. Kapalı olan yerden dubaları kıraraktan vatandaş geçiş yapıyor. Şu anda gördüğümüz yerde bakın. Şu araçların buradan geçmesi normalde yasak. Park olayı yasak. Bizim millet olarak yasağa çok alerjisi var. Buradan geçişi nasıl yaptığını ben de hayret ediyorum.
Ee, vatandaşın hanımı, çocuğu buradan geçerken ambulansmış gibi arkadan kornaya basaraktan vatandaşın çocuğu, hanımı kokuyor. Bazı noktalarda faydası var, bazı noktalarda yeterli kalmıyor.
Hırsızlık olayları da oluyormuş.
Geçen gün iki üç yere hırsız girmişti. Tabii ki yani bunlar onlar için bir fırsat gibi oluyor. Yani buralara bir ben kısa bir şey söyleyeyim, hiç lafı uzatmayayım. Yetkililerimizin, bizim memleketimizi seven insanlarız. Kimseyi şikayet etmiyoruz, kimseyi yadırgamıyoruz. Herkesin bir sürü işleri var. Ama ne olur ya şuraya bir iki yetkili gelsin, üst düzey yetkili. Ya şuraya bir misafir olsunlar, burayı bir görsünler.
Çalışmaların sonunda kanal boyunun nasıl bir görünüme sahip olacağını merak ettiklerini belirten bir başka esnaf ise gece ışıklandırma yok, çalışmalar bir an önce bitmeli dedi.
Hırsızlıklar çoğaldı, esnafın işi burada komple düştü. Kanal boyuna hiç bakmıyorlar. üç aydır biz ne yapıyoruz, ne diyoruz soran yok. Yani burası bir açık otopark gibi oldu. Yani tozdan, topraktan yani geçilmiyor. Yani derdimizi kime anlatacağız söylüyoruz. Hiç kimse ilgilenmiyor bizle.
Yetkililerle görüştünüz mü?
Yetkililere telefon açtık. Özellikle şimdi tozu toprağı siz de görüyorsunuz mesela burada. Yani doğru dürüst ne mal satabiliyoruz, ne müşteri gelebiliyor. İnsanlar burada yürüyemiyor. Yani bir sürü sorun var. Kimse ilgilenmiyor yani bizde. Gelip de esnafın halini şurada soran bir insan yok yani. Yani müşteri yok yani yürüyen yok, insan yok. Araba tek yön vermişler. Burası açık otopark gibi. Yani eğer çekerseniz görürsünüz yani her tarafı görürsünüz yani.
Çalışmalardan dolayı mağdur olduğunu belirten bir başka esnaf da tek yön oldu, İş yerlerimiz hep toz dedi.
Valla çalışmayı kış ayları bu yollardan dolayı hiç iş yok abi. Esnaflar perişan olmuş. E, millet burada ekme- ekmek götürüyor evine ama e, belediyenin yapmadığı için insanlar gelmiyor buraya.
Çalışmalar biraz geç mi kalındı?
Çok geç kaldı. Çünkü havalar çok güzel aslında. Gelip en azından bir beton dökseler insanlar rahat rahat geçer. Yolları mahvettiler için insanlar neye gelir çamur çuvalın içine? Başka yerlere gidiyorlar. Yetersiz biraz. Evet. Yani bir iki tane daha aydınlatma olsa mesela bu yollarda ışık yok. O köşelerde oluyor tek. Onlar da pek e, güvenli değil yani burası karanlık. Mesela ben tek eve akşamları tek gidiyorum karanlıkta. Çoğu ışıklar yanmıyor yani.
Vallahi ne bileyim, bizi mahvetti, gitti, bıraktı.
Eski halimiz güzeldi, şimdiki halimiz güzel.
Vallahi yapılsın bakalım yenisi nasıl olacak, nasıl değil. Eskisi daha güzeldi.
Çalışmalar biraz geç mi kalındı çalışma?
Yani, tabii geç kaldı. Bak yukarı taraf yapıldı ya, bura hala bitmedi.
Akşamları kanal boyunda ışıkların olmamasından dolayı sıkıntı var diyorlar. Doğru mudur?
Ee, biraz oluyor ama şimdi yeni yeni biraz da elektrikler var. Yok değil yani.
Yetersiz var ama yetersiz.
Yeter, yetersiz tabii.
Yani çalışmalar e, hummalı bir şekilde devam ediyor ama şunu söylemekte fayda var.
E, çok geç yapıyor. Yani Çin'de adamlar kırk sekiz saatte köprü inşa ediyorlar. Ki kanal boyunun başı yüz metre desen, sonu yüz metre desen, yani toplamda üç yüz metre yoktur. Yani bunu dikkate alarak biraz daha üstüne düşürürse daha iyi olur. Çünkü e, önümüzde yaklaşan on dört Şubat Sevgililer Günü var. Bakın komşumuz çiçekçi burada. Burada çiçekçi kendisi. E, Elazığ'dan gelmiş, gurbetçi sayılır. Yani burada yeni dükkan açmış. Ama adamın şimdi e, kanal boyu gibi bir yerde iş yapması gerekirken biz de yine aynı şekilde bir yıl oldu burayı dolduralı. Ama şimdi beton dökülmeyecek. Bakın karşıya dikkat ederseniz karşıya beton dökülmüş. Lakin burada e, öyle bir şey yok. Diyorlar ki Mayıs'ta falan beton dökülecek. Ama ne olacak? Yazın bu sefer başlayacak. İki ayda öyle sürecek. Yaz sezonu da ölecek. Yani onun için burada küçük esnaf her zaman küçük kalıyor. Başka da söylenecek bir şey yok yani.
Sultan Suyu Tarım İşletmesi'nde birçok at bulunmakta. Fakat orada öyle bir at var ki diğerlerinden farklı. Adı Özgürhan. Özgürhan koşulara katıldığı birçok yarışmayı birincilikle bitirdi.
Sultansuyu Tarım İşletmesi'nde birçok at bulunuyor. Fakat orada öyle bir at var ki diğerlerinden farklı. Adı Özgünhan. Özgünhan koşulara katıldığı birçok yarışmayı birincilikle bitirdi. Koşularda emekliye ayrılan Özgünhan'ın şimdi ise tayları koşuyor. Özgünhan'ın Sultansuyu Tarım İşletmesi'ne kazandırdığı para tam on bir milyon lira. Şimdi Özgünhan'ın tayları iki bin on altı yılında da işletmesine ciddi paralar kazandıracak.
Yanınızda gördüğümüz aygırımızın ismi Özgünhan. Özgünhan e, Safkan Arap aygırı. E, işletmemize e, Anadolu Tarım İşletmesi yetiştirmesi ama e, çok başarılı bir yarış hayatı olduktan sonra işletmemizde aygırlık yapmaya başladı. E, şimdiye kadar kendisinden e, altmış civarında tay aldık. Bu tayların kırk yedi tanesi yarış koştu ve bunların kırk bir tanesi yarış koşma kazanmayı başardılar. Kendisinin e, şu an koşan tayları e, on bir trilyon eski parayla on bir milyon T L civarında bir gelir kazandırdılar. E, bu on bir milyon T L gelirinde e, yaklaşık üç milyon T L'lik kısmı e, bizim işletmemize yetiştiricilik primi olarak geldi. Ayrıca biz e, Özgünhan'ın Yavrusu olan tayların satış geliri olarak da yaklaşık yine bir dört milyon T L civarında Özgünhan taylarından işletmemize şimdiye kadar e, satış geliri olarak gelir kazandık. E, Gözyaşı Gecesi gibi çok başarılı şampiyonlar vermiş bir aygırdır. E, muhteşem bir fiziğe sahiptir e, gördüğünüz gibi. Özgünhan'ın e, iki bin on altı yılında e, şimdiye kadar doğan on altı tane yavrusu bulunmaktadır. E, bu yavruların e, on iki tanesi dişi, dört tanesi erkektir. Kendisinin yıl sonuna kadar e, otuz civarında işletmemizde tayının olmasını bekliyoruz.
Değerli izleyenlerimiz, Açık Öğretim Lisesi ikinci dönem yeni kayıt işlemleri on sekiz Ocak iki bin on altı tarihinde başladı. on sekiz Ocak tarihinde başlayan yeni kayıt işlemleri bugünse sona erdi.
Açıköğretim Lisesi ikinci dönem yeni kayıt işlemleri on sekiz Ocak iki bin on altı tarihinde başladı. on sekiz Ocak tarihinde başlayan yeni kayıt işlemleri bugün sona erdi. Açıköğretim Lisesi iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılı ikinci dönem ilk kayıt işlemlerini yaptırmak isteyen öğrenciler ise A T M'lerin önünde uzun kuyruklar oluşturdu.
Değerli izleyenlerimiz, bültenimizin sonunda sizlere spor haberleriyle veda edeceğiz. Türkiye Hokey Federasyonu Başkanı Kıvanç Hürdoğan, Malatya'da yapılan Erkekler birinci Lig müsabakalarına gösterilen ilgiden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Hürdoğan, Malatya bizi mahcup etmedi dedi.
Türkiye Hokey Federasyonu Başkanı Kıvanç Hürdoğan, Türkiye Hokey Federasyonu tarafından Malatya'da düzenlenen birinci Lig müsabakalarında dereceye giren takımlara ödüllerini vermek üzere Malatya'ya geldi. Federasyon Başkanı ödül töreni öncesi Hokey Federasyonu Malatya İl Temsilciliği'nin organize ettiği yemekli programa katılarak basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Malatya'da olmaktan son derece mutlu olduğunu ifade eden Hürdoğan, hokeyde Malatya'nın lokomotif bir şehir olduğunu söyledi.
Öncelikle gerçekten hoş bulduk. Tam anlamıyla hoş bulduk. Burada mükemmel bir misafirperverlikle karşılandık. Hepinize çok teşekkür ederiz. Başta il temsilcimiz, Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, kaymakamlarımız, adını burada saymakla bitiremeyeceğimiz bütün Malatyalı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar. Bizleri kendi evimizde hissettirdiler. Takımlarımıza çok güzel sahip çıktılar. Gençlerimize, hokey severlere çok sahip çıktılar. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Malatya bizim lokomotif illerimizden biri. Burada değerli hocalarımız var, kulüplerimiz var. E, Hokey Federasyonu kuruluşundan bu yana emek veren milli takım antrenörlerimiz var, milli sporcularımız var. E, dolayısıyla o yüzden de biz bu şampiyonluğun Malatya'da olmasını çok istedik. Gelecek sene bir Süper Lig müsabakamızı da burada yapmaktan mutluluk duyacağız.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar sizin vesilenizle burada Malatya tüm hemşehrilerimizle bize gösterdikleri misafirperverlikten dolayı. Umuyorum bu gençlere, hokey severlere, amatör spor severlere bu destekleri artarak devam edecektir.
T V Malatya ekranlarında gündemin öne çıkan haber başlıklarıyla sizlerle birlikte olduk. Yapımda ve yayımda emeğe geçen tüm ekip arkadaşlarım adına. Mutlu akşamlar, mutlu yarınlar Malatya.